Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar. Günün hangi saatinde beni izliyorsanız YouTube kanalıma hoş geldiniz. YouTube diye özellikle belirtmem iyi oldu. Kazayla başka bir kanalda olabilirsiniz, dikkat edin. Evet efendim, bugün yine sizlerden gelen sorular doğrultusunda nasıl kirpik takılır onu göstereceğim. Kirpik <sighs> benim hayatımda son derece duygusal bir bağım olan bir durumdur. Çünkü kirpiklerim az. Bak şu an bak hep söyledim bak tek kirpik var dedim. Şu an hiçbir şey yok kirpiklerimde. Bunlar kendi kirpiklerim. Yok mu? Var. Yetiyor mu? Hayır. Yani işte insan evladı böyle yani daha çoğunu istiyor, daha fazlasını istiyor, daha çok olsun, daha ya şey olsun falan filan. Çok kirpiği olanlar gerçekten kirpiklerine iyi baksınlar. Benim için kirpik hakikaten çok çok önemli. Şimdi defilelerde, ekranda genellikle tüm kirpik kullanıyorum. Tüm kirpiği de şöyle göstereyim size. Tüm kirpik kullanıyorum. Tüm kirpiklerde takması son derece basit, son derece cool olabilirsiniz. Öğreteceğim hepsini teker teker. Asıl olayımız bizim zaten günlük eğer kirpiklerimiz seyrekse hiç belli etmeden, çok böyle göze batmadan, böyle dengesini çok güzel ayarlayarak tekli ve üçlü kirpik takımı öğreneceğiz efendim. Hadi başlayalım. Önce bütün kirpikle başlayalım. Kirpiğimizi neden gösteriyorum bunu? Bunu buradan çıkarması aslında çok önemli. Çünkü cımbızla eğer çekerseniz kirpiğin başka bir tarafından ve bir yerden yakalarsanız kirpik kendi dokusundan bile ayrılabiliyor. O yüzden kırın şöyle, bütünüyle parmaklarınızla tutup çıkartın önce kirpiği. Sonra kirpiği takmadan önce, daha doğrusu yapıştırmadan önce bir bakmak istiyorum. Acaba bu kirpik benim gözüme göre uygun mu? Yani küçük mü, büyük mü? Şöyle bir hafifçe zaten kendiliğinden de yapışıyor. Tam yapışması önemli değil. Bakıyorum. Çok güzel oldu. Bu kirpik çok iyi oldu bana. Bazıları büyük geliyor. O zaman ne yapıyoruz? Bir parça dış tarafından ya da istemediğiniz yerine, eğer bu dış tarafı çok uzunsa bir parça dış tarafından kesebilirsiniz. Eğer Mustafa Beyler hazırlarsa başlıyoruz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Yapıştırıcımızı alıyoruz. İyi bir kirpik yapıştırıcısı olması tabii ki önemli. Ben bu Duo'nun kirpiklerini çok seviyorum. Kirpiklerini demişim, yapıştırıcılarını çok seviyorum. Hem kirpiği çıkartırken kendi kirpiğimize de zarar vermiyor. Bir de mesela kirpiği gerçekten tam böyle kirpiklerinizin üzerine o yapıştırıcı gelecek şekilde yapmayın. Bir milimden daha ince bir ölçü birim var mı? Bir milimden daha ince. Var mı? 0001. 0001 uzaklığında koyun. Tam olarak kirpiklerinize yapıştırmayın. Çünkü bu sefer bir galeyana gelip bir şey gelip harç diye çektiğiniz zaman kendi kirpiklerinizi de vedalaşmak zorunda kalırsınız. Şimdi ne yapıyorum? Cımbızımı aldım.
Kirpiğimi şöyle baştan sona yapıştırıcıyı sürdüm. Şu. Şimdi biraz bekliyorum. Bunu daha önceki videomda da anlatmıştım. Çünkü şu anda çok cıvık. Bazen bunu bazı makyözler hafif fön makinesiyle orayı ısıtarak, oradaki yapıştırıcının iyice böyle balçıklanmasını sağlayarak da yapıyorlar. Siz böyle 1-2 dakika bekleyebilirsiniz. Bunu bekletirken diğerini de sürebilirsiniz. Ben şimdi sizden ayrılmak istemediğim için <laughs> bekletmeyeceğim sizi. Direkt üfleyerek halledeceğim. Sıcak hava lazım. Evet, hazırız. Dış kısmından kirpiği tuttum. Önce dış kısmına koyacağım. Sonra iç kısmını kapatacağım. Bakın şöyle. Titremeyin. Titrerseniz her yere yapıştırıcı bulaşır. Mümkünse titremeyin. Bir yerinden koydum. Şimdi bu taraf havada kaldı. Orayı da alıp tek bir hamlede yapıştırdım. Şimdi çok böyle hareket yapmıyorum. Gözümü çok fazla kırpmamaya çalışıyorum. Hatta alttan birazcık üfürük desteği vereceğim. İşte bu kadar. Şimdi buradaki beyaz yapıştırıcılar az sonra kendini imha edecek. O kururken biz de diğer tarafa geçiyoruz. Aldım. Her yere eşit miktarda yapıştırıcımı sürdüm. Ve üflüyorum. Bak, hüf yapınca soğuk oluyor. Hoh yapınca sıcak oluyor. Bu önemli. Bu detaylar çok önemli. Hayatınızı kolaylaştıracak detaylar. Ne yapıyorum? Dış kısımdan bir yerden 0001 uzaklığında koydum. Şimdi yukarıda kalan kısmı hemen yapıştıracağım. Tek hamlede. Tek hamlede. Tamam. Şimdi bunu üflüyorum birazcık. Kirpiklerim kurudu. İnanıyorum. Öyle olduğunu düşünüyorum. Ama gerçekten bir süre bekleyin. O sırada oyalanın. Fondöteninizi sürün, kaşınızı yapın vesaire falan filan. Hemen bulaşmayın. Çünkü şu anda bu beyazlıkların hafif gittiğini görüyoruz. Birazcık daha onları yok etmek için eyeliner kullanacağım. Şimdi bu kirpiği çok fazla rimellemeyeceğim. Hem bir sonraki sefere kullanmak için hem de altta kendi kirpiğimi daha önce rimellediğim için şu anda ben onu eğer rimellersem Düğünde halay başı olacaksam rimelleyeyim. Ama yok, normal sen daha böyle doğal bir görüntü istiyorsanız asla takma kirpiklerinizi zaten rimellemeyin. Sadece dip kısımlarına bakın. Eyelinerla dokunuşlar yapıyorum. Beyaz gördüğüm yerlere kapatmak için. Bütün bir eyeliner de çekebilirsiniz ama biz işin tabii ki doğallığının yanında olduğumuz için şu dibine beyazlıkları kapatacak şekilde eyelinerımı buraya sürmüyoruz tabii. Evet, sürdüm. Şimdi onu birazcık fırçayla dağıtacağım. Hem dip görüntüsünü kuvvetlendirmiş olacağım. Hem de gözümü kapadığım zaman beyazlıklar ve kirpiğin dip gövde bölgesinin görünmemesini sağlayacağım. Birazcık daha istiyorum. Bir tık böyle bir kaldı. Şöyle aralardan da girebilirim. Bakın. Hop. Evet. Evet. Şu anda tamamen beyazlıklarım bakın diğerine göre daha çok yok oldu. Şimdi rimellersek ne olur onu da göstereyim. Daha da yoğun olmasını istiyorsanız. Şu an çok doğal bir pozisyonda. Alttan yukarıya doğru çıkarak gidiyorum. Kendi kirpiğimle bütünleşmesini istiyorum çünkü. Alttan yukarıya doğru. Alttan yukarıya doğru. Takma kirpiğin şu üst bölgesine ne kadar sürersem rimeli, kirpik o kadar uzun görünecektir. Örnek, uçlarına sürüyorum. Her yerine sürdüm. Şimdi ne olacak bakın. İşte o zaman kaşa kadar kirpikler uzar. Bunu da sevebilirsiniz. Doğal da bırakabilirsiniz. Bu sizin tercihiniz. Şöyle ben hızlıca rimelimi süreyim. Bu taraftaki beyazlıkları unuttum ama olsun. Siz yaparsınız sonra. Evet. Yaptığın işi yarım bırakma Çağla. Yine dibine şöyle yalandan bir şey çekiyorum. Hiç düzgün çekmeye uğraşmayın zaten. Biliyorsunuz eyeliner'da ayrı bir kriz yani. Ayrı bir kriz sebebi. Sanmayın ki biz de çok mükemmel çekiyoruz. Kaç tane o kulak çubuklarından gidiyor o eyeliner'ı çekerken. Evet.
Kirpiğimiz bitti. Bakın hem doğal duruyor hem de iyice gözlerimi belli eden bir kirpik bu. Yani siz kendi gözünüze göre uzunluğunu, kısalığını, yoğunluğunu tercih edebilirsiniz. Benim gözüme uygun doğal kirpiği ben bugün sizlerle nasıl takacağımızı paylaştım. Beğendiyseniz ne mutlu bana. Kendinize iyi bakın. Bakmayın çünkü devam ediyor video. Video bitti zannettiniz. Şaka yaptım. Şimdi tekli kirpiklere geçelim. Buyurun. Evet, şimdi bütün kirpiklerimi çıkardım. Şimdi tek tek kirpik nasıl takarız onu göreceğiz. Yani çok çok kolay bir şey değil, size söyleyeyim. Ama yaptıkça, denedikçe mutlaka yapabilirsiniz. Benim için artık tabii çok kolay oldu. Hani anlatması kolay derler ama siz de eğer deneyimlerseniz bunu birkaç seferde pes etmezseniz mutlaka yapabilirsiniz. Şimdi en pratik ne şekilde takabiliriz onu görelim. Benim şimdi iki çeşit kirpiğim var. Bunu sonradan keşfettim. Yani bu gerçekten müthiş bana büyük bir kolaylık sağladı. Çünkü ben gün içerisinde ipek kirpik takmadığım zamanlarda, dönemlerde böyle dışarı çıkacaksam, edeceksem falan böyle bir iki tane ekstra takmayı çok seviyorum. Bir üçlü olanları var, bir de bunların tekli kirpik olanları var. Şimdi üçlülerle yoğun bölgelerde hızlı bir hareket yapacağım. Diğer ufak yerlere de küçük kirpiği takacağım. Buyurun, nasıl takıyoruz? Başlayalım. Boy boy kirpiklerim elimde. Bakayım hangisinden alayım. Şimdi bakın kirpiklerimin arasına bak Mustafa. Görüyor musun Mustafa? Kirpik aralarımda bana zaten nereye takmam gerektiğini anlatan bir durum var. Diyor ki burası boş, buraya tak, burası boş, buraya tak. O yüzden önceden rimelliyorum kirpiği. Önce rimelliyorum. Sonra boş kalan yerlere de takma kirpiğimi takıyorum. Tekli kirpiğimi, üçlü kirpiğimi. Neyse işte. Şimdi bakın. Şurada bir boş yer görüyorum. Aldım kirpiğimi. Kirpiğimin dibine doğru, kirpiğimin üstüne değil ama, tık bıraktım. O bölgeyi bakın komple doldurdum. Şimdi devam ediyorum. Yine aynı boyutlarda bir tane aldım. Ya bu tekliden inanın çok daha pratik. Tık bıraktım. Siz de kirpiğinizi takarken tık deyin. Tık deyin. Her şey çok daha kolay olacak. Bak şimdi. Tık. Bak tık deyince oluyor. Şimdi şu bölgeye de aslında normalde ben bu üçten takıyorum. Bir tane yine onun bir kısa boyunu tercih edeceğim.
Tık koydum. Evet. Mükemmel. Şimdi tekli kirpik birazcık daha zordur. Kontrol edilmesi birazcık daha zordur. Ama dediğim gibi yapabilirsiniz. Yine tek tek kirpiklerimden birer tane alıyorum. Ucunu çok hafif, bakın şu kadarcık batırıyorum. Çok da koymayın, az da koymayın. Onun bir dengesi var. Bir yerden sonra el gerçekten alışıyor. Şu şekilde takıyorum bakın. Geliyorum, boş bölgeyi görüyorum. Hedef alıyorum. Tıklayamadım. Tık, tık. Evet. Birazcık daha böyle kontrol daha önemli tekli kirpikte. Aynı şekilde diğer tarafa da takacağım. Tık koydum. Batırdım. Tık koydum. Tık koydum ve son bir tane daha ihtiyacım var. En dip tarafta. Tık koydum. Evet. Bir tane de şurayı istiyorum kısa boydan. Tık koydum. Evet. Çok güzel. Şimdi bir tane de biraz öbür tarafa yaptığım gibi teklilerden de bir iki tane koymak istiyorum. Yani öbür tarafa iki tane koydum diye bu tarafa da kanırtmanın anlamı yok. Buraya yetti şu anda benim için. Mümkünse en dışarıdan içeriye doğru, ben özellikle mesela şu orta kısmın birazcık daha uzun olmasını seviyorum. Kimisi dış tarafını gözünü çekik olsun diye birazcık daha uzun kullanabilir. Kimisi şu kısımlara daha böyle yoğunluk veriyor, göz birazcık daha dönsün diyor olabilir. Kendi yüzünüze göre önce bir profesyonelden yardım alın. Hangi taraflara, hangi boyda kirpik kullanmanız gerektiğini öğrenin. Ondan sonra evde birazcık deneme yapmanız gerekecek. Kurumaya bırakacaksınız. Biraz kurusun. O sırada alnınızı, rujunuzu falan sürün. Sonrasında yine düz kirpikte, yani tam kirpikte, bütün kirpikte gösterdiğim gibi kirpik diplerindeki o beyaz yerler zaten zamanla kapanıyor ama daha da doğal olmasını istiyorsanız incecik bir eyeliner çekip biraz önce gösterdiğim gibi fırçayla dağıtabilirsiniz. Kirpiklerinize eğer rimel sürmezseniz bu kirpikleri olduğu gibi çıkartıp 2-3 gün arka arkaya da kullanabilirsiniz. Çünkü bu kirpikler, mesela şu üçlü dediğim gerçekten biraz pahalı bir kirpik. Bir kerelikli, bak bir kere de kullandım. Bayağı çoğu gitti. O yüzden hiç rimellemeyin. Zaten yeterince istediğiniz görüntüyü de verecektir. Altta zaten kendi kirpim de rimelli olduğu için hiç ihtiyacım olmayacak. Eğer dediğim gibi kirpiğiniz eğer rimellemezseniz 2-3 kere daha fazla kullanabilirsiniz. Çıkardığınızda o dip kısımdaki yapışkanı da mutlaka temizleyin. Minicik bir kutuda muhafaza edin. Takın takın çıkın. Takın takın çıkın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım verdiğim bilgiler işinize yarar.